İslam'da Müslümanın Müslümanı sevmesi, ahbaplık, arkadaşlık etmesi, dostluğunu sürdürmesi, ziyaret etmesi çok sevap. Müslümanın Müslümanı sevmesi ibadet. Ben Ahmet'i seviyorum. Niçin seviyorsun? Müslüman, iyi bir kardeşim, ondan seviyorum. Mehmet'i de seviyorum, Hasan'ı da seviyorum. Ondan Bursa Hoca seviyorum, tamam. Neden seviyorsun? Menfaat mi var? Hayır. Tabi menfaat de olabilir ama ben onu Müslüman olduğu için seviyorum. Peki falanca adama niye kızıyorsun? O da biraz günahkar bir adam, zalim bir adam, kusurlu bir adam da kusurlarından dolayı kızıyorum. Allah'ın bildiğinden saklayayım. Ona da kızıyorum. Ha. O da var mı? İslam'da o da var. Allah için sevmek de var İslam'da. İyi insanı sevmek var. Kötü insana da kötülüğünden dolayı buğz etmek de var. El-hubbu fillah da var. El-buğzu fillah da var. Kötüye Allah rızası için efendim buğz etmek de var. Adam hırsız, adam rüşvetçi, adam hep haram yiyor, adam hep haksızlık yapıyor, efendim batırdı memleketi. Ha, Allah rızası için ona kızıyor. Neden? Yaptıkları iş, işler yamuk da ondan. Sevecek değilim ya ondan. Kötüyü Allah rızası için sevmemek, iyiyi Allah rızası için sevmek. Sevmek ibadet ve sevap. Hem de çok sevap. Hem dünyada sevap, hem ahirette mükafat. Bir Müslüman bir Müslümanı severse Allah da onu seviyor. Ve mahşer yerinde birbirini Allah için seven insanları Arş-ı Âlâ'nın gölgesinde nurdan minberlerde oturtuyor, aşağıda bırakmıyor. Mahşer kalabalığının içinde sıkışıklıkta kendi yerde bırakmıyor. Onlar böyle gökte yıldızları bizim seyrettiğimiz gibi yukarıdakileri seyredeceklermiş mahşer alanı. Kim bunlar ya Rabbi? Bunlar böyle nurdan minberlere oturmuş, yüzleri pırıl pırıl nur, elbiseleri nur. Kim bunlar ya Rabbi? Bunlar şehitler mi acaba? Bunlar peygamberler mi acaba? Ya Rabbi bu nurdan minberlere oturan kimler? Diyeceklermiş. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bunlar birbirlerini Allah için sevenler. Arş-ı Âlâ'nın gölgesinde oturacak başka insanlar da var ama Allah için birbirini sevenler arşın gölgesinde gölgelenecekler. Onlardan birisi de onlar. Sonra cennete girecekler. Çünkü birbirini Allah için sevenleri Allah seviyor. Sevince de cennete sokuyor.